Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Şok Market'in 14 Kasım Cumartesi günü getireceği ürünleri teker teker net bir şekilde açıklıyorum. Bu cumartesi Şok Market'te hangi ürünler var? Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sinbo Dikey İnfrared Isıtıcı 180 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Akel'den Mini Quartz Isıtıcı 50 lira. Nilson lamba anahtarı veya topraklı priz 2 yıl garantili 6 lira. Nilson üçlü grup priz 18 lira. Nilson altılı grup priz en büyüğü arkadaşlar 25 lira. 25, 27, 23 santim ebatlarında tava rafı telden yapılmış metal teksten 15 lira. Tabak rafı da var 25, 25, 19 santim ebatlarında 15 lira. Avşar marka emaye kızartma tavası 33 lira. Çift cidarlı çay bardağı 10 lira. Cam kupalar 300 cc'lik tanesi 10 lira. Büyük boy fırın kaplı 9 lira. Karesi de var, ovali de var arkadaşlar, yine 9 lira. Seramikten yapılmış. Paşabahçe galon şişe 3 litre büyüğü 13 lira. Paşabahçe galon şişenin 1,5 litrelik küçük boyu 9 lira. Paşabahçe 1340 cc'lik 23 santimetre salata kasesi büyük kase 10 lira. Serap Soysal yemek kitabı arkadaşlar. Anadolu mutfağımızın lezzetli ve sağlıklı reçeteleri diye bir kitap. Fiyatı 9 lira. Kadın erkek tam fermuarlı polar üstler 4 ayrı rengi var 50 lira. Kadın şalları 25 lira. Kadın spor tayt 20 lira. Matchbox tekli araba oyuncaklar 9 lira. 4 ayrı tipi var arkadaşlar bu oyuncakların. Barbie Prenses Bebek 30 santimetre yine 4 ayrı tipi var. Tanesi 30 lira. Kakuli kutu oyunları da geliyor arkadaşlar. Tanesi 13 lira. Zıt kavramlar, hafıza oyunu, 12'li yapboz puzzle'lar. Tanesi 13 lira. Play-Doh mutfak oyun hamuru seti 35 lira. Ne var arkadaşlar? Oyun hamurundan taco yapılıyor veya oyun hamurundan arkadaşlar meyve sıkıcı oyuncak var. Tanesi 35 lira. Go Kidi Prenses'in oyun evi 45 lira.
Bir görseli daha var arkadaşlar. Açıldığı zaman böyle oynanıyor. Ve 25 TL üzeri alışverişlerde Vanish Gold leke çıkarıcı 1.4 litre 18 liraya geliyor. Yine 25 TL üzeri alışverişlerde içim toz peyniri 400 gramı 13 lira. Yüzlü Lipton Altın Armağan demlik poşet çayı 25 TL üzeri alışverişlerde 14 lira arkadaşlar. İşte bu ürünlerin hepsi Şok Market'e 14 Kasım Cumartesi günü, yani bu cumartesi geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.